Selam. Yine böyle içimden bir şeyler atmak istediğim bir videoyla geldim. Böyle olunca içimdeki hem hisleri hem duyguları hem düşünceleri çok fazla tutmak istemiyorum. Hemen böyle kamera karşısına geçmek istedim. O yüzden işten gelir gelmez kamera karşısına geçtim. Ben birkaç gün önce bir TikTok çektim. 2014 Booktube'dan bahsettim. Ve o zamanlarda böyle bir süredir düşünüyordum. Ya beni az çok tanıyorsanız benim bir çıt mükemmeliyetçiliğimi ve yaptığım her şeyde kusur bulma halimi biliyorsunuzdur. Bunu da dile de getirdim yer yer. Dolayısıyla geçmişte yaptığım, çektiğim her şeye bir temkinli yaklaşıyorum. Her şey böyle büyük bir felaketmiş ve çok kötüymüş, korkunçmuş gibi hatırlıyor zihnim. Bu booktube eramı da biraz böyle düşünüyordum. Ya tam utanıyor değilim ama ne bileyim böyle bir cahil cesaretine falan sahip olduğumu düşündüğüm anlarım var gerçekten hafızamda. Belki öyle algılanmıyordur ama ben buradan baktığımda, 29 yaşındaki halimle baktığımda utanıyorum kendimden. O yüzden bu videonun o erayla bir barışma ve bu anları güzel hatırlayalım videosu olmasını istedim. O yüzden kameranın karşısına geçtim ve sadece güzel şeylerden bahsedeceğim. 2014'ten beri takip eden, baldanberi zamandan beri takip eden bir sürü dostum var. Bunun farkındayım. Fuarlarda görüşüyoruz. Videonun altına yorumlar yapıyorsunuz. DM atıyorsunuz. İletişimde kalıyoruz ve hep güzel şeyler yazıyorsunuz. Öncelikle bunun için çok teşekkür ederim. Kendi kişisel kaygılarımı ve öz eleştirilerimi bir kenara bırakırsam gerçekten güzel, değişik ve deneysel zamanlardı. Yani oradan buraya bakınca bana bunları getirebileceğini hiç düşünmezdim. Çünkü hani ben neredeyse 2014'teki o network ve çabam sayesinde bugünkü işimi buldum gibi bir şey var yani karşımda, öyle bir denklem var. Yani tabii ki de sadece buna bağlı değil ama günün sonunda hem bile isteye oraya savruldum hem de el yordamıyla yani kör göz bir şekilde yolumu bulmaya çalıştım. Herhalde 2014'te işte kitap içeriği üretmeye başlayan ve YouTube'da bir şeyler yapan ve bu zamana kadar gelen, hala kitap içeriği üreten ve hatta bunu farklı formlarda bir şekilde icra etmeye devam eden tek kişi falanım. Yani o zamanki grubu hatırlayınca herkes başka başka yerlere savruldu. Kitaplarla ilgilenmeye devam edenler oldu. Tamamen ayrılanlar oldu. Hani hem ona devam ettim hem de hala video çekiyorum ve YouTube'dayım. Bazen bu his ya ben hep yerimde mi sayıyorum düşüncesini getirse de hemen böyle def etmeye çalışıyorum o fikirleri. Çok da böyle bence ne yaptığımızın pek de farkında olmadığımız ve bilmediğimiz bir dönem gibi geliyor bana 2014.
Ben lisedeyken ilk Eren'in videosunu görmüştüm. Lise sonunda falandım sanırım. Onun işte böyle kitap anlatırken ki videolarını görmüştüm ve bu çocuk ne yapıyor demiştim <laughs> burada. Hani yani niye anlatıyor bir? Çünkü ben YouTube'a sadece şarkı sözlerine bakmak için giriyorum. Ve karşımda kitap anlatan biri. Hiçbir anlam veremiyorum. İki, nasıl kendini böyle koyabiliyor? Utanmıyor mu ya falan diye düşünüyordum. Kafa yapısı olarak buradaydım. O ilk videoları falan nasıl çektik biz Kübra'yla? Hakikaten aklım almıyor. Hatta bizim ilk video yayınlanmamıştı diye hatırlıyorum. Hala kapalı. Hiçbir zaman da yayınlanmayacak. Çünkü kamerayla kesinlikle bir ilişki kuramıyorum. Gerçekten işte mesela zamanla öğrendiğim bir şey. El yordamıyla hala çok iyi bir ilişkimiz olduğunu düşünmüyorum ama en azından alıştım. Ve o zaman Eren hep şey diyordu. Hadi siz de gelin işte video çekin, şunu yapın, bunu yapın, bilmem ne. Bu komüniteyi genişletelim. Böyle böyle insanları cesaretlendiriyordu. Ve yani nasıl bir anımıza geldiyse Kübra'yla hadi dedik ve giriş o giriş. Tabii ki de üniversitede olmanın, çok fazla boş vakte sahip olmanın artısıyla okudukça video çektik. İzlendikçe, güzel dönüşler geldikçe iyice hırslandık, iyice mutlu olduk. Böyle böyle devam etti her şey. Ardından fuarlarda çalışmaya başladık. Ya bazı fuar fotoğraflarına bakıyorum. Şu an hiçbirini koyamadığım için çok üzgünüm. İzin almam gerekiyor ve çok spontane bir video olacağı için. Keşke gösterebilsem, yani kocaman bir güruh ve biz, inanamadım ki çok daha sonrasında etkinlikler falan yapmaya başlamıştık. Bayağı şehir şehir geziyorduk. İnanamıyorum yani bugünden bakınca nasıl yapmışız? Hayır, nasıl o kadar şeyi bir araya getirmişiz? Çünkü mesela şu an çok imkansız geliyor, zor geliyor. Ve tabii ki de heves. Heves inanılmaz bir duygu ve bir görünmez bir heves vardı hepimizde. Ve bence bu belli de oluyordu. Samimiydik. Ve bunu böyle çok kof bir duygu olarak o nostaljinin romantizmiyle söylemiyorum. Hakikaten neyin nereye varacağını hesaplamadan ilerlediğimiz için daha doğal geliyordu tüm yaşananlar. Canlı yayınlar falan yapıyorduk. Bizim böyle saatlerce, hakikaten ama saatlerce canlı yayın yaptığımız, izleyenleri konuk olarak aldığımız bir gecemiz var. Ve hakikaten saatlerce inanamıyorum ya ben bugün bunlara. Daha sonrasında yayın evlerinin biraz bizim ne yaptığımızın farkına varmasıyla böyle güzel lansmanlar oluyordu. Özellikle bir tanesini hiç unutamam. Çok anlatırım. Çiçek Pasajı'nda nefis bir lansmandı. Gittiğim en iyi lansmanlardan biriydi. Ve şey tabii ki yani hani beni bugüne de getiren dediğim o network. İnsanlarla bir araya gelme, insanlarla tanışma. Geçen senelerde bir etkinlikte şeyi fark ettim. Ben bugün tanıdığım pek çok insanlarla o zamanlarda tanışmışım. O etkinliklerde, o lansmanlarda. Bu durumu ben bir türlü kabullenemiyorum <laughs> mesela. Çünkü o zaman farkında değildim olaya. Tamamen Bir cehalet. O günkü Gizem, bugünkü Gizem'e baksa emin olun şok olurdu. O kadar eminim ki yer yer buna hala alışmakta güçlük çekiyorum. Ve yani böyle çok kısa bir an, gerçekten ama kısa bir an kendimle gururlanasım geliyor. Ama sonra hemen geçiyor bu duygu <laughs> tabii ki de. Okullara davet falan ediliyorduk. Yani hakikaten bana şu anda bunlar çok büyük işler gibi geliyor. O zaman gerçekten farkında değildim yani bunun ne kadar büyük bir olay olduğunun. Bugün bu işin arka planını bildiğim için ya da en azından tahmin edebildiğim için ne kadar zor bir şey olduğunu ölçebiliyorum. Bu beni aslında çok şaşırtıyor. Ardından buluşmalar düzenliyorduk farklı şehirlerde. Bir de böyle şeyler yapıyorduk. Ve gerçekten kalabalık oluyorduk. Yani benim unutamadığım bir mesela Ankara buluşması var. Kızılay'da mıydık? Yerini hatırlayamıyorum ama ben mesela bugün o kalabalığı toplayamam buraya, <laughs> anlayabiliyor musunuz? Başımda kavak yelleri eserken bilinçsizce yaptığım bir eylem silsilesi gibi geliyor bana her şey ve bilmeden ve yani ben farkında bile olmadan bir şekilde beni bulan şanslar. Yaşamda her şey aslında sizin verdiğiniz kararlara bağlıdır ya bir noktada. Ve hani bir karar verirken pek çok ihtimali de geride bırakırsınız. Böyle 20'lerime baktığımda iyi kararlar verdiğimi de düşünüyorum. Ya keşke hani bunu seçmeseydim dediğim kararlarım da oldu. Ben bir dönem yaptığım şeyin ne kadar işe yaradığını çok sorguladım. Yani hani hep şey düşündüm. Acaba hukuk okusaydım daha işe yarar bir kişiye dönüşür müydüm? Yani daha başkalarına yarar sağlayabilecek, işte insanlara yardım edebilecek daha solid bir işim olur muydu? Ve daha tatmin olur muydum diye çok düşündüm ki yani mesela hukuk okumak ve hukukun ilgimi çekmesi bana şu yaşta geliyor. Ben 29 yaşındayım. Bu mesela ayrı bir konu. 20'lerimin başındayken hayata dair seçim yapmak çok zor. Gerçekten çok zor. Ben şu an okuduğum bölümden aşırı memnunum. Ama burada bahsettiğim şey daha farklı bir şey. Korkunç bir dünyada ve korkunç bir zamanda yaşıyoruz. Ve edebiyat ve kitaplar hep işin daha romantik ve bir noktada insanların saklanabileceği bir yer olarak kalıyor. Ama hukuk gibi, tıp gibi, mühendislik gibi alanlar insanların hayatına birebir fayda sağlayan, fayda belki doğru kelime değil ama etkisini birebir olarak görebildiğimiz alanlar. Böyle olunca tamamen bu bağlamda, tamamen bu yüzyılda, bu insanlıkta bu bana nasıl diyeyim, insan olarak belki de daha fazla bir şey yapabilirdim gibi hissettiriyor. Ve dediğim gibi ben bu kafaya mesela 29 yaşımda gelebiliyorum. Böyle olunca da ben ister istemez böyle bir süredir hukuk okusaydım ya da başka bir şey okusaydım Belki daha iyi olabilirdi, daha işe yarayabilirdim fikirlerine kapılmıştım. Buradan yeni yeni çıktım. Yani aslında edebiyatın ve kitapların gerekliliği ne kafa yorunca, biraz işte kurmaca ve hikaye aslında temelinde üstüne düşününce biraz kendimi rahatlattım. Ve şey düşündüm. Bazı kitaplarda o hissi eminim yaşamışsınızdır böyle. Ya burada bir şey var ve ben şu an bir şey okuyorum ve bu çok yüce bir şey ve bu edebiyat. Bu bir andır. Bu sizin mesela en sevdiğiniz kitapta olmayabilir. Ama başka bir kitap size bu hissi verir. Ve bu bence çok vazgeçilmez bir duygu olarak hani sizin hem peşinizi bırakmaz hem de böyle bir sürü kitapta hep o duyguyu aramaya başlarsınız. Bu mükemmel bir arayış bence ve aslında hem insanı anlama, hem insanlığı anlama, hem işte zamanı anlamlandırma arayışı, bu arayışı sunabilmek, bu arayışı aracı olabilmek pek çok işe yarar faaliyetten ve pek çok işe yarar sonuçtan daha tatmin edici ve daha anlamlı bir taraf gibi bir düşünceyle aslında içimi rahatlattım. Aslında bir noktada anlam arayışının bütün eylemlerden ve o işe yarama halinden daha kıymetli ve daha bu saçmalıklarla dolu absürt hayatta tutunacak bir dal tırnak içinde bulma ihtiyacına cevap vermenin aslında ne kadar güzel, kıymetli bir şey olduğunu fark ettim. Tabii ki de buralar hep uzun süreçler ve hep benim böyle içimi kemiren süreçler oldu. Ben buraya nereden geldim ya? Booktube anlatacaktım. Bahsettiğim şeye bakın. Neyse. Böyle böyle hem bugün yaptığım işi daha çok sahiplendim. Hem de bana bu işi getiren o 2014 booktube erasını kendimden utanmadan, sakınmadan, o mükemmeliyetçi tarafımı devreye sokmadan kucaklamaya çalıştım. Yani bu videoyu da bunun kanıtı olarak burada dursun istediğim için çekiyorum. Ben hala şey mesajı alınca aşırı duygulanıyorum. Gözlerim doluyor. İşte 2014'ten beri seni takip ediyorum. Şuradan beri seni takip ediyorum. Videoların sayesinde okumayı sevdim. Şu yazarı keşfettim. İşte okuma alışkanlığı kazandım. Fransızca öğrenmeye başladım diyen bile vardı. O videoların başka başka hayatlarda insanlara kapı açmış oluşu, işte bir şeylere başlatmış, bir şeyler için ittirmiş oluşu bana kendimi işe yarar hissettirdi mesela. 2014'ten buraya neredeyse 10 sene olacak. Ne o zamanki arkadaşlıklarımı unutabiliyorum. Ben pek çok takipçimle arkadaş oldum mesela. Onun dışında benim gibi video çeken herkes şu an bambaşka yerlerde, bambaşka hayatlar yaşıyor olsalar da hepsini hala çok seviyorum.
Keşke bir gün geri dönsek evimize. Çok mutlu olabilirim. Bu dönemimi, hatta bu dönemimizi güzel hatırlamak istiyorum. Beni o zamanlardan beri tanıyıp takip edenler de umarım benzer bir yerdedir benimle. Muhtemelen bu videoyu kapattıktan sonra ya keşke şundan da bahsetseydim diyeceğim 1 milyon tane kısım daha olacak. Bilmiyorum, belki bunun ikincisini de çekeriz ya. Gerçekten böyle yani şu an çok bilinç akışı halinde konuştuğum için atladığım, unuttuğum bir sürü yer olmuş olabilir. Detay vermediğim bir sürü yer olmuş olabilir. Ama çok spontane oldu. Dediğim gibi bakarız, devamında çekeriz belki. Böyle. Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.